Aylardır hiçbir şey demedi benim oğlum bana. Ne yazmış?
Utanmayacağım, sümüklü çocuk gibi sorup üzüleceğim akşamları.
Murat. Neymiş lan bunun mevzusu sen bilirsin. Hatırlıyorum ya, sağlamdı bu eskiden.
Sonsuz bir zihinden bahsediyor bu. Yani herkes uyusa ölse bile düşünmeye, işte görmeye devam eden sonsuz bir zihin.
Recep, hadi eve gidelim oğlum.
Hey!
Bazen omzuma bir el dokunur gibi rahatlıyorum. Senin mi? Dünyada öyle şeyler olmuyor.